Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizinle İslamiyet öncesi Türk tarihi konusuyla ilgili ÖSYM'nin sevdiği soru tarzlarını hep beraber çözeceğiz. Bu soru tarzları önemli soru tarzlarıdır. ÖSYM bu soru tiplerini çok sık sormaktadır. O yüzden ben soruları çözerken mümkün olduğunca beni dikkatli dinleyin. Önemli gördüğünüz yerleri de not almayı ihmal etmeyin. Eğer beni dikkatli dinleyip önemli gördüğünüz yerleri not alırsanız sınavda ÖSYM'nin genelde bir soru sorduğu İslamiyet öncesi Türk tarihi konusundan soru kaçırmayacaksınız. Şimdi hazırsanız başlıyorum. Yukarıda Orta Asya'daki kültürlerle ilgili bazı özellikler verilmiştir. Verilen bu özellikler aşağıdaki kültürlerle eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır diye sormuş. Gördüğünüz gibi önce soruyu okuyorum. Önce soruyu okumanız sizin için her daim avantajdır. Soruyu okuduktan sonra yukarıya geçiyorum. Orta Asya'daki en eski yerleşim yeridir diyor bana. Unutmayın, Orta Asya'daki en eski yerleşim yeri Anav'dır. Türklere ait en eski yerleşim yerini sorsaydı cevap Afanasyevo'ydu. Günümüze en yakın kültür demiş. Günümüze en yakın kültür Taştık kültürüdür. İlk kez tunç ve altından yapılan eşyalar bu dönemdedir diyor. İlk kez tunç ve altından yapılan eşyalar Andronova kültüründe görülmüştür. Balıkçılık, hayvancılık ve yerleşik yaşam ilk kez Kelteminar kültüründe görülmüştür. Gördüğünüz gibi parçada Afanasyevo kültürüyle ilgili herhangi bir bilgi yok. Dediğim gibi az önce de söylemiştim. Afanasyevo kültürü Türklere ait en eski kültürdür. Fakat Türklere ait en eski kültürdür diye bir bilgi soruda verilmediği için doğru cevap E seçeneği olacaktır. Diğer sorumuza geçelim. üç tane öncül vermiş bana. Pazırık Halısı, Altın Elbiseli Adam heykeli ve Sihirli Geyik Destanı. Bana diyor ki yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangilerinin Asya Hun Devleti dönemine ait olduğu söylenebilir. Şimdi arkadaşlar hep beraber bakalım. Asya Hun Devleti biliyorsunuz bilinen ilk Türk devletidir. Bu dönemde Altın Elbiseli Adam heykeli ve Pazırık Halısı gibi önemli tarihi eserlere rastlanmıştır. Fakat Sihirli Geyik Destanı Avrupa Hun Devleti'ne aittir. Tekrar söylüyorum. Sihirli Geyik Destanı Asya Hun Devleti'ne değil, Avrupa Hun Devleti dönemine aittir. Bu yüzden doğru cevap B seçeneği olacaktır. Tekrar söylüyorum. Sihirli Geyik Destanı Avrupa Hun Devleti dönemine aittir. Bu soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. Bir sonraki sorumuza geçelim.
Sorumuzda diyor ki, Türk tarihini detaylı bir şekilde araştıran bir tarihçi aşağıdaki devletlerden hangisinin temelini Oğuzların attığını kesinlikle ispat edemez? Bakın bu önemli bir sorudur. Zor bir sorudur ama önemli bir sorudur. Dikkatli dinleyin beni. Şimdi sevgili arkadaşlar, Oğuzların birçok devletin temelini attığını hepimiz biliyoruz. Oğuzların temelini attığı devletlerden bir tanesi zaten Osmanlı Devleti. Oğuzlar Osmanlı Devleti'nin dışında Türkiye Cumhuriyeti, Harzemşahlar, Akkoyunlular ve Karakoyunluların da temelini atmışlardır. Fakat Kumanların temelini Oğuzların attığı söylenemez. Zaten Kumanlarla Oğuzlar çağdaş devletler arkadaşlar. Çağdaş devletler birbirlerinin temelini atamaz. Dikkat ederseniz diğer seçeneklerde verilen devletler hep Oğuzlardan sonra. Sorunun mantığı bu zaten. Yani birbirine çağdaş olan iki devletin birbirinin temelini atması imkansız gibi bir şeydir. O yüzden bu sorunun doğru cevabı Kumanlar yani Kıpçaklar olacaktır. Tekrar söyleyeyim. Oğuzların temelini attığı devletler arasında Osmanlı Devleti, Büyük Selçuklu Devleti, Anadolu Selçuklu Devleti, Harzemşahlar, Akkoyunlular, Karakoyunlular ve Türkiye Cumhuriyeti gibi önemli devletler yer almaktadır. Aklınızda bulunsun. Bu önemli soruyu çözdükten sonra diğer sorumuza geçiyorum. İslamiyet öncesi dönemde ortaya çıkan aşağıdaki eserlerden hangisi birinci Göktürk Devleti dönemine aittir? Bu soruyu çok sık soruyorum. Ama bunun önemli bir nedeni var. Çünkü hala bazı öğrencilerimiz, hatta öğrencilerimizin büyük bir çoğunluğu bu soruyu yanlış yapıyor. Arkadaşlar ben de bunu kırmak istiyorum. O yüzden sık sık sormaya devam edeceğim. Şimdi birinci Göktürk Devleti ve ikinci Göktürk Devleti önemli devletler ama bilmeniz gereken bir şey var. Soruda eğer size Göktürklere aittir derse ikisini beraber hesaba katacaksınız. Ama birinci Göktürk, ikinci Göktürk diye ayırırsa siz ikisini beraber değerlendiremezsiniz. Hadi gelin hep beraber bakalım hangisi birinci Göktürk Devleti dönemine aitmiş. Şimdi arkadaşlar Codex Cumanicus Kıpçaklara ait zaten. Manas Destanı Kırgızlara ait. Türeyiş ve Göç Destanları zaten Uygurlara ait biliyorsunuz. Orhun abideleri İkinci Göktürk Devleti dönemine aittir arkadaşlar. Ben yazamıyorum. Siz not alın. Orhun abideleri ikinci Göktürk Devleti'ne aittir. Soruda benden neyi istiyor? Birinci Göktürk Devleti'ni istiyor. O zaman ben Orhun abidelerini alamam. Bugut yazıtları birinci Göktürk Devleti dönemine ait bir eserdir. Sogutça yazılmıştır. Not alabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Bugut yazıtları birinci Göktürk Devleti dönemine aittir ve Sogutça yazılmıştır. Aklınızda bulunsun. Bir diğer sorumuza geçiyorum ve son sorumuz. Bu da önemli bir soru. Aşağıdaki İslamiyet öncesi Türk devletlerinden hangisinin Cumhurbaşkanlığı forsunda yer alan on altı devlet arasında olduğu söylenemez diyor. Şimdi arkadaşlar, Cumhurbaşkanlığı forsunda on altı tane Türk devleti var. Bu Türk devletleri önemli Türk devletleri, yani önemli başarılara imza atmış Türk devletleri. Bunlardan bazılarını şimdi sizinle beraber sıralayacağız. Uygurlar var, Babürler var, Osmanlı Devleti var, Harzemşahlar var, Asya Hun Devleti, Avrupa Hun Devleti, Batı Hun Devleti, Ak Hun Devleti var. Ama Kumanlar yok. Şey yapamadım. Kumanlar Cumhurbaşkanlığı forsunda yer alan on altı devlet arasında gösterilemez. Bakın önemli devletleri tekrar sıraladım size. Uygurlar, Babürler, Batı Hun Devleti, Ak Hun Devleti, Asya Hun Devleti, Avrupa Hun Devleti, Osmanlı Devleti, Büyük Selçuklu Devleti. Bu tip önemli devletler var. Ama Kumanlar bu on altı devlet arasında yoktur. Aklınızda bulunsun. Evet arkadaşlar, sorularımızı bu şekilde bitirmiş olduk. Takıldığınız bir soru olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince yorumlarda da size cevap vermeye devam edeceğim. Umarım faydalı olmuştur sizin için. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler dilerim.